Merhaba arkadaşlar. Ses deneme, ses deneme. Ses geliyor mu? Alo, yayında mıyız? Evet. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Kamerayı niye buraya koyamıyorum? Neyse. Evet, şu an geldik mi? Yayında mıyız? Şu an yayında olmamız lazım. Alo, yayında mıyız? Şuradan bir dakika. Şu an yayındayız, evet. Şu kamerayı şu şekil koyamadım. Evet. Bu yayında arkadaşlar yüz bin kupaya kasacağız başlıktan da gördüğünüz üzere. Zor olacak, muhtemelen iki üç ay sürer böyle canlı yayınlar. yüz bine ama eninde sonunda ulaşacağız. O şekilde düşünüyorum. Şimdi oyunda sıkıntı yok, tamam. Ama chat bende gözükmüyor şu an. Açık olması lazım chat'in. Niye gözükmüyor? Bir dakika. Aç kapa yapsam. Şu an chat'in gözükmesi lazım. Ayrıyetten bir tane daha telefon yok şu an yanımda. Normalde oluyordu, şu an yok. O yüzden bir tık sıkıntı yaşayabiliriz chat'le birlikte. Bir maçla başlayalım bakalım. İnşallah chat'te sıkıntı yoktur. Yoksa chat'i okuyamam. Griff'le girdik. Ne alaka bilmiyorum. Tamam, orası patladı. Mandy ulti atacak.
Ama yedik. Daha ilk ısınma turu. Bu yüzden sıkıntı yok. Elim ısınmadı. Adam patladı ama gol yedik yine. Neyse, e, önemli değil. Şimdi burada zaten grif olmaz da. Chat'i tekrar kontrol etmem lazım. Aç, kapa. Evet, Arda geldi. Arda ile birlikte kasarız artık. Yayın mı? Yes. Şimdi burada ne gider? Aslında Kenji olabilir. Tara alacağım ya. Ustalık çılgınlığı var. Ben o zaman tamam, yok Tara üç. O zaman ikileri kasalım aynen. iki olan ne var ustalığı? Tamam, Janet alalım. Ustalık çılgınlığı ile birlikte kasalım. Ee, şeye doğru gider, krediye doğru ve kazayı da kolay bir şekilde açmaya ilerleriz. Şimdi Janet burada gider muhtemelen. Gol yemiş olabiliriz. Isınma maçları çok kötü oynuyorum, farkındayım. Helal Mike. Janet'la oynamadığım için bayağıdır. Sıkıntı. Kim o hiper atan? Lou. Güzel, en azından topu bir şekilde tuttuk. Helal, güzel.
Hayır. Bu kadar güçlü bir hiper olamaz yani. İnşallah şu an yayındayızdır bu arada. Emin değil. Oha. Emin değilim. Tamam, güzel, ilk golü attık. Helal. Çok iyi. Güzel. Güzel comeback. Güzel geri dönüş yaptık. Ustalık. Aa, çok iyi la. Tek maçta üçe geçtim. Harika. O zaman şimdi kim var? Gale. Bu arada arkadaşlar yayında mıyız? Şu an yazarsanız sevinirim. Yazınca çıkıyor mu onu da bilmiyorum. Altta çıkması lazım normalde ama bilmiyorum. <laughs> Adamın kafasına atladım da. Güzel aldım en azından. <laughs> Herkes atlıyor bunu. Daha güzel. Ama adamın ultisi var. Bence kötü kullandı yani direkt gol de atabilirdi. Ultiyle birlikte. Öldüm. Karşıdaki Mortis sıkıntı. Bir de Frank. Crow o kadar da şey değil. Çok iyi. Topu ilerle... Tam topu uzaklaştırırsak sıkıntı yok. Seviyesi de düşük olduğu için aşırı iş yapamıyorum karakterle. Tutar Arda. Helal. Frank'ten kötü ultiler geliyor.
Güzel. Şu Mortis sıkıntı ya. Adamın kafasına gitti. Mortis güzel. Mortis iyi oynuyor. on beş saniye. Hiper var. Güzel. Gol attın. Tamam, çok iyi. Şutu çektim. Arda'nın ayağına gitti. Güzel. <laughs> Herkesi zıplattım da. İşe mi yar- işimize mi yaradı? Yok. Kaybettik. Hala kaybetmedik. Adam dalga geçiyor şu anda. İnşallah dalga geçerken yeneriz. Ama yok. Aa. <laughs> E, İnşallah berabere biter de bak. Çok iyi olur. Aksesuar. Çok iyi. Tamam, berabere bitti. Dislike'ı da atalım. O kadar dalga geçti de. Güzel. En azından ustalık verecek. Yani. Yo, vermedi lan. Kupa kaybetmedik. Yani o olumlu olumlu yönü. Chat galiba gözükmüyor. Bir dakika. Gerçekten chat gözükmüyor olabilir. Sıkıntı. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an chat'i göremiyorum galiba. Yapacak bir şey yok. Hadi. Aa, olmadı. Güzel. Benim seviye çok düşük galiba ya. Gale'ın yedi seviye falan.
Olmaz o. Aa, nasıl uzaklaştıramadım onu? Yani ustalık kasmak için hiç oynayamadım. Karakterlerle oynuyorum. Abi o kadar nasıl vurdu onlar? Şut çekecek. Çekmedi. İyi. Oyunun sesi niye gitti yalnız? Yayında mıyız? Yayındayız. Oyunun sesi niye gitti lan? Hayır. Atar mıyım? Bel ya abi yine direkten döndü ya. Aha oyunun sesi geldi. Abi oraya niye attı o şeyi? Olmaz. Benim hatam. Ee, bir saniye bir yayına bakmam lazım şuradan. Yayın acaba var mı yok mu şu an? Şuradan. Şu an yayın var. Bir dakika. Evet, chat de var. Ama bana niye gelmiyor? Yani mesela şuradan bir şey yazsam gelecek mi? Selamun aleyküm yazdım.
Ee, bu arada Şamil Mustafa hoş geldin. Kayra Kurt hoş geldin. Hamit Yurtkuran hoş geldin. Söyleyeyim, okuyamadım az önce. Çünkü yayın yoktu. Yayında chat yoktu hatta. Chat hala gelmiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Leon burada mısın? Şimdi büyük sıkıntı chat'in gözükmemesi. Çünkü yanda normalde telefondan bakıyordum chat'e ama şu an yanımda yok ee, telefon. Neyse devam edelim. İnşallah chat düzelir diye umuyorum. Evet. Devam. Yayını birazdan kapatıp akşam da açabilirim. Çünkü akşam telefondan bakabilirim. Oyun niye bu kadar kastı? Uf, çok iyi kaçtım yalnız ultiden. Nane yedik. Sıkıntı yok. Galiba internete gitti. Arda'nın. Şimdi o zaman arkadaşlar yayını ben kapatayım. Akşam daha iyi olur açmam. Çünkü chat'i okuyamıyorum. Chat'i okuyamayınca da bir anlamı yok yayının.
Evet, o zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Akşam yine görüşürüz. Saat muhtemelen on dokuz kırk beş falan yine o civarlarda yayını açarım diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi öğlenler, iyi akşamlar diyelim şimdiden.